Ee, Rojbaş arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz e, dünyada da bir birçok yerde aslında bir problem, sorun varsa bu dayanışmayla, e, birliktelikle çözülebilir. Yani birlikte hareket etmekle ancak çözülebilir. Rojava'da böyle bir mesele. Ee, Kürtler ilk etapta kendi aralarında bir birliği sağlamak zorundadır. Yani onun eksiği, onun yetmezliği, bunun yetersizliği e, ya da bunun payı gibi e, ciddi sorunlara girmeden, yani ciddi e, kaygılara girmeden bir birlikte hareket etmek zorundalar. Birlikte bir, bir şekilde e, bir formülasyon bulmak zorundalar. Ee, onlardan bir tanesi de Rojava. Rojava çok önemli. Yani bütün Kürtler açısında, Kürtlerin bütün parçaları açısında ya da diasporadaki Kürtler açısında Rojava oldukça önemli. Hatta e, Kürtlerin kalbini diyebiliriz. Yani küçük kardeş dediler ama artık e, açıkçası sorunuyla ya da çözümüyle ya da yaptıklarıyla e, büyük kardeş formülasyonunda. Onun için Kürtlerin bu konuda birlikte hareket etmesi gerekiyordu. Çünkü yoksa sorunun çözülmesi e, biraz atıl kalabilir. Yani tıkanmaya neden olabilir ya da tıkanmaya gebe bir süreç. Yani Rojava diplomasisi devam ediyor. Evet, e, bir şekilde Rojava'nın hem S D G'nin hem Rojava mevcut yönetimi e, büyük çabalarla aslında e, sorunu çözmeye çalışıyor. Yani hem haklarını almaya çalışıyor, hem statü meselesini çözmeye çalışıyor, hem de aynı zamanda askeri ve savunma gücünün müzakerelerle çözülmesi konusunda tabii e, bunun karşılığında herhangi bir saldırıya, herhangi başka bir saldırganlığa maruz kalmamak adına. Çünkü orada halkın bir, bir şekilde artık rahat etmesi gerekiyor. Halk biraz biliyorsunuz orası başka bir bölgeye benzemiyor. Daha çok halk hem günlük işleyiş içerisinde aynı zamanda da e, bir şekilde hem kendini koruyor, hem kendini savunuyor, hem kendini idame ettirmeye çalışıyor. Yönetim erklerini, sistemlerini oturtmaya çalışıyorlar. Topraklarını savunmaya çalışıyorlar. Ya halkın aslında orada bir bütünen böyle çok sistematik bir görevi var. E, tabii Araplarla, diğer halklarla, diğer inançlarla da ortaklaştırabildikleri kadar ortaklaştırıp ve, ve o mekanizmayı bu şekilde güçlendirip bu şekilde devam ettirmeye çalışıyorlar. E, fakat e, Rojava'nın kendi içindeki diplomasi zaman zaman e, belki sorunun tam çözülmesi konusunda e, yetmeyebilir. E, biliyorsunuz Öcalan da Türkiye ile olan müzakerelerinde özellikle birincilik şey birinci kırmızı çizgilerinden bir tanesi Rojava olduğunu, önceki çözüm süreçlerinde de bu böyleydi. Bugün de böyle olduğunu aslında bir, bir şekilde kulis bilgilerinde ya da e, İmralı heyetiyle e, bir takım görüşmeler yapan gazeteci ya da hmm, akademisyen ya da başka bir şey e, yaptığında e, bu, bu çok net görünüyor. Mesela e, heyetler, giden heyetlerden biriyle konuştuğunda evet Öcalan e, Rojava konusunda çok hassas ama tabii çözülmesi de gerekiyor. Herhangi bir saldırganlığa e, karşı karşıya da kalmaması gerektiğini söylüyor. Bu, bu da önemli çünkü e, yani birileri oranın o mevcut durumunu bozmak, bir kaos yaratmak, daha da geriletmek ister. E, bu, bu çok net. E, fakat Öcalan bir e, çağrı yaptı Neçirvan Barzani'ye, yani Kürdistan Bölgesel e, Başkanı'na. E, çünkü Neçirvan Barzani uluslararası diplomaside de güçlü bir aktör, güçlü bir faktör. E, bu konuda da resmi anlamda da e, güçlü. E, onunla birlikte tabii Türkiye ile Recep Tayyip Erdoğan'la, Türkiye Cumhurbaşkanı'yla da ilişkileri çok çok iyi. Yani yeni bir şey değil, daha geçmişe dayanan, hatta belli ticari ilişkileri de olan e, bir lider. E, bundan kaynaklı Ee, Öcalan'ın çağrısıyla birlikte aslında Neçirvan, Neçirvan Barzani'nin o diplomatik, Rojava'nın diplomatik meselesini, tabii sadece Rojava değil, e, genel e, o aslında Kürtlerin başlatmış olduğu süreç ve bu meselede aktör şey aktif bir rol almasını istiyor. Ee, akabinde hemen bu harekete geçti açıkçası. Bu görüldü. Biliyorsunuz Neçirvan Barzani Türkiye'ye geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la, Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü. Ee, Hakan Fidan'la görüştü. Ee, ya bu görüşmelerin esas özünde, meselenin özünde e, bu sürecin, yani müzakere edilen sürecin ve Rojava meselesinin ya da S D G meselesinin nasıl çözülmesi gerektiği, yani artık tehdit dilinden ziyade, Türkiye'nin tehdit dilinden ziyade Türkiye'de artık bir ara formül bulmak istiyor ama tabii bu ara formülü bulurken de S D G'yi biraz daha etkisiz bir şekilde bir entegrasyonu kabul ediyor. Daha önceki entegrasyonu çok kabul etmiyordu. İşte silahlar bırakılacak, yakılacak, teslim edilecek, öyle olacak deniliyordu. Baktılar ki bu, bu mümkün değil. Ee, yani oranın en büyük gücü zaten S D G şu anda. Hem Rojava'nın hem Suriye geneline eğer biz yayarsak, düşünürsek, öyle bir şey düşünürsek en güçlü, en profesyonel ordu S D G.
Bu gerçekleşmedi. Bu gerçekleşmeyince de doğal olarak artık e, nasıl bir formülasyon bulabiliriz e, üzerinde şu anda tartışılıyor. E, bazı öneriler S D G'ye götürüldü. Tabii ki Şam'a götürüldü. Şam'dan buraya. Tabii Neçirvan Barzani buradan devreye girdi ama hani şeyde var tabii, o üç tümen meselesi üzerinde şu anda Şam hala, hala da beklemede. Biraz muhtemelen Türkiye'den onay almak istiyorlar ya da nasıl bir daha yumuşak bir formülasyon bulabilir miyiz hesabı üzerinde ya da zaman meselesi üzerinden e, açıkçası biraz e, durağan, isteksiz davranıyorlar. Neçirvan Barzani tabii burada hem Türkiye ile görüştükten sonra iki gün önce de Tom Barrack'la görüştü. Yani esas S D G ile esas S D G ile şeyin arasındaki meselenin çözümünde Trump'ın birebir özel olarak atama yaptığı Tom Barrack, Neçirvan Barzani ile görüştü. Neçirvan Barzani ile görüştüğümde oradaki e, gazeteci arkadaşlarımla görüştüğümde kısa bir resmi açıklama da tabii yapıldı. Suriye meselesinin gündemde olduğunu, ana gündem olduğunu e, söylendi. Fakat Neçirvan Barzani bu konuda biliyorsunuz bir konferanstan da bir konferansta da bazı şeyler söylemişti. Özellikle Kürtlerin, Rojava'daki Kürtlerin hakları, yani Suriye'deki Kürtlerin hakları konusunda. Fakat Türkiye'ye geldi, Ankara'da bu değişti mi? Bu fikirleri açıkçası onu bilmiyorum ama en azından haklarının net olması açısından, çünkü Rojava'da da biliyorsunuz Neçirvan Barzani ile Mazlum Kobani sürekli görüşme halindeler. E, Bafel Talabani keza öyle. Yani ciddi bir Kürtlerde ciddi bir dayanışma var Rojava konusunda. Hakikaten Rojava Kürtlerin en hassas noktası, yani hemen hemen her Kürdün yani en hassas noktası. Ya bu, bu konuda bu çok bir çok büyük bir avantaj. Ee, Neçirvan Barzani ile Tom Barrack'ın görüşmesinde meselenin çözülmesi, pratikleşmesi gündeme gelmiş ama haklarının anayasal hak e, üzerinden e, bir şekilde garanti altına alınması. Fakat onunla birlikte tabii e, meseleler tartışılacak. İlk etapta Kürtler evet tamam biz entegrasyonu sağlayacağız. E, yani e, statümüz meselesi işte nasıl bir şey olabilir? Ademi merkeziyetçi bir sistem daha yakın şu anda, onun üzerine tartışılıyor. Bunun formülasyonu nasıl olabilir? Ama Kürtler birebir biz Suriye'nin ortak kurucu unsuruyuz diyorlar. Ee, dediğim gibi ademi merkeziyetçi olur, federalizm olur, özellik olur e, ya da eyalet sistemi olur. Yani bütün formülasyonlar masada. Bu formülasyonlar sizde bir umutsuzluk falan yaratmasın. Çünkü müzakere süreçleri biraz böyledir. Yani her konuyu getirirsin masaya. Olumlu da olur, olumsuz da olabilir. Ama bütün konular masa üzerinden tartışılır, masa üzerinden konuşulur. Ee, onun için Kürtler de biraz bunu şu anda e, yapmaya çalışıyorlar. E, Neçirvan Barzani'nin devreye girmesi önemli. Çünkü uluslararası boyutunu daha da güçlendirebilir açıkçası. Hani tam ne istiyor, ne konuşuluyor onu hepimiz bilmemekle beraber ama meselenin konuşması, yani Kürtlerin e, hakları konusunda meselenin konuşması da oldukça kazançlı bir durum. Bunu uluslararası kamuoyuna yaymak, uluslararası piyasaya yaymak daha da kazançlı olur. Çünkü Tom Barrack'ın görüşmesi de önemli. Biliyorsunuz Mazlum Kobani ile görüştü, İlhan Ahmet'le görüştü. Yani Rojava'nın hem askeri hem de idari yapısıyla görüştü. Şimdi Neçirvan Barzani ile görüşmesi, Öcalan çağrı yapmıştı. Özellikle Neçirvan Barzani'nin devreye girmesi gerektiği konusunda ve bu önemli, kıymetli aynı zamanda. Dediğim gibi yani Rojava meselesi Kürtlerin çok hassas bir meselesi ve bu hassasiyet üzerinden de birlikte hareket etmek zorundadır. Herkes parti ya da ideoloji ya da şu ya da bu, herkes elbette bunu savunur. Herkesin bir fikriyatı var, istediği bir sistem var e, Kürtlerin yaşamı için ama e, Rojava meselesi olduğunda herkesin o bütün e, bireysel talepleri, grupsal, partisel taleplerini hepsini bir tarafa bırakıp aslında Rojava'ya odaklamaları gerekiyor. Çünkü e, Rojava aynı zamanda ilk defa Kürtler orada bir toprak mücadelesini verdiler. Yani toprak savaşını verdiler. Kobani mesela korkunç bir savaş e, ve hassasiyeti ya da kıymeti daha da e, değer biçiliyor. E, bundan dolayı e, Kürtlerin dayanışması e, çok önemli, çok kıymetli. E, bunu çok birlikte ve hızlandırmaları da gerekiyor aynı zamanda. Entegrasyon meselesinden de e, bir şekilde haklarını çok net bir şekilde savunup çıkacağına inanıyorum ben. Yani görüştüğüm kaynaklar, danıştığım kaynaklar falan yani bunu söylüyorlar ki ben de Orta Doğu'yu az çok yani bilen bir gazeteciyim. Ve bundan dolayı Orta Doğu'da Kürtler elbette haklarını alacaklar ama tabii karşısındaki güçler de bunu kısa bildiği kadar kısmaya çalışıyorlar. Kısa bildikleri kadar da kısmaya çalışıyorlar.
Onlar ne yapacaklar? Kürtler kazanabildikleri kadar kazanmaya çalışacaklar. Bu böyle ama aşama aşamadır bunlar. Yani bugün masaya oturursun, bir aşamasını tamamlarsın. beş yıl sonra bir masaya daha oturursun, bir aşamasını daha tamamlarsın ve böylece yavaş yavaş zirveye ulaşmaya çalışırsın. Yani durum biraz böyle. Arkadaşlar bir de kanala abone olursanız, kanalı izlerseniz sonuna kadar, paylaşırsanız çok çok sevinirim. Yani bin beş yüz aboneyi geçtik. Bu çok kıymetli. Sizin sayenizde oluyor. Bunu daha fazlalaştırıp sonra canlı yayınlarımıza başlayacağız tabii. Hemen olmuyor canlı yayın. Çünkü değerli konukları alabilmek için, yani sıra şey değil, yani böyle işin ehli olan, alanın hakimiyeti olan konukları alabilmek için abonenin biraz yüksek olması gerekiyor açıkçası. Ben de biraz onu bekliyorum. Yani periyodik olarak artık canlı yayınlarımıza ileriki süreçlerde eğer abone üç bin, dört binin üzerinde ise çok rahatlıkla artık konuk alıp onun üzerinden canlı yayınlarımıza periyodik olarak, sistemli olarak başlayabiliriz. Hepinize sevgi ve selamlar. Kendinize çok iyi bakın, iyi davranın. Biz elimizden geldiğince yani aldığımız bilgiyi bir de analiz ederek, yorumlayarak ama özünden ve haber kaynaklarımızdan koparmadan sizlerle paylaşıyorum ve size aktarıyorum. Selamlar, sevgiler.